Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Yarkın Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Doktora yapıyorum. Aslında mezun olmak üzereyim birkaç ay içerisinde.
Çok güzel, çok tebrik ederim.
Zaten halihazırda çalışıyordum. Şimdi başka bir yerde başlayacağım.
Peki, eğitim hayatınız dışında ne yapıyorsunuz ve çalışma?
Ya ben seyahat etmeyi çok seviyorum. Bol bol vakit buldukça işten de eğitimden de vakit buldukça seyahat etmeyi seviyorum.
Hı hı.
Yani asıl boş vakitlerimi hep bunun üzerine harcıyorum.
Seyahat. En son nereye gittiniz mesela?
En son Londra'ya gittim.
Harika.
Ama yani hep şey Avrupa, işte Kuzey Amerika, Britanya hep öyle. Aslında biraz daha egzotik yerler olabilir. Hedeflerim yavaş yavaş Uzak Doğu, Asya, evet.
İstiyorsunuz. Merak etmeye başladınız oraları. Uzak Doğu. Tabii Uzak Doğu falan, yani ağırlıklı olarak Avrupa'ya gittiyseniz bir merak etmeye başlayacağınız bir yer.
Evet, artık tavaf ettik oraları biraz, evet.
Yeter diyorsunuz. Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram, ya çok bulmaca çözen birisi değilim.
Evet.
Kelime oyununu izliyorum. Çok eskiden beri izliyorum.
Evet. Aha.
Yani kelime oyunu seviyorum. Evde başarılıydım.
Evet.
Ta ki 8600'ü görüp işler değişene kadar.
Görene <laughs> kadar.
Çünkü stratejik olarak bir şeyler yapmak gerekecek sanıyorum. Az harf alacağım.
Evet. Biraz.
Planım özellikle başlarda çok harf almak gitmekti. Siz de beni az harf almaya teşvik edeceksiniz sanıyorum.
Zaten. <laughs> Yarkın Bey.
İşim çok zorlaştı.
Evet, 12 harf var alabileceğiniz.
Evet.
Aslında fena bir sayı değil harf alabilmek için.
8600 yüksek bir puan.
Yani evet, yüksek bir puan.
Risk alacağım ve patlama ihtimalim var.
Evet, biraz oralarda süreyi durduracağız bilmem ne falan.
Bir şeyler yapacağız.
Bence olur. Yalnız mı geldiniz?
Annemle beraber geldim. O eşlik etti bana.
Annenizle geldiniz. Kim anne? Ay merhaba, hoş geldiniz.
Şurada.
Peki gaza gelip mi, birinin gazına gelip mi yarışmaya başvurdunuz yoksa bireysel olarak?
Yani bir gaza gelmedim. Babamla beraber izliyoruz. Keşke onu gönderseymişim.
Aha. <laughs> Belki sizden sonra o da gelir.
<laughs> O da gelir. Evet.
Neden olmasın canım?
Olur.
Siz kapıyı açmışsınız işte.
Olur.
Ufak ufak başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Acı biberiyle ünlü Güney Amerika ülkesi.
Şile.
Şili doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Bir birleşik kelime geliyor şimdi. Dört harfli ve birleşik, buyursunlar. Bitkilerin dokularında bulunan sıvı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ö.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Öz su.
Özsu doğru cevap.
Türetseymişim keşke.
Beş harflilerdeyiz. Bir sıfat alacağız şimdi cevap olarak. Bakalım soruya.
Sık sık önemsiz, küçük kazalar yapan kimseler için kullanılan bir tabir.
Sakar.
Sakar doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. İtalyanca kökenli bir sözcük. Bakalım. İri ve dolgun taneli pilavlık pirinç.
Baldo.
Baldo doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime geliyor. Gelsin bakalım. Sırtladığı 276 kilogramlık bir top mermisiyle tarihin akışını değiştiren kahraman askerimiz Seyit Ali Çabuk'un rütbesi.
Onbaşı.
Onbaşı doğru cevap. Efendim altı harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Gastronomiden geliyor. Sayılmaz. Gelsin bakalım. Küp küp kesilerek kızartılmış ekmek parçaları.
Harf alayım.
Vallahi mı?
Evet.
Peki. Çorbaya atılır. Güzel gibi bir şey.
Krokan, kroket.
Değil.
Anladım.
Evet.
Gelmiyor. Harf alayım.
Aldık. Harf aldık. T.
Kroten.
Değil.
Karoten.
Değil. Harf alın. Çok harcayacaksınız.
Harf alayım.
Evet.
Kraton. Karaton.
Uydurmak ister misiniz? Aynen.
Koraton.
Sesli harf gelmek zorunda değil.
Kraton.
Değil.
Kratol. Kratos.
Hayır, sonunu değiştirmeyin, başında.
Kraton.
Değil.
Kroton.
Değil.
Kreton.
Değil.
Kraton, kreton.
Değil.
Kruton.
Ne?
Kruton.
I mı diyorsunuz?
Kruton. Kruton.
Kruton doğru cevap.
Yani biliyorum.
Tabii.
Böyle kelimeler var. Nasıl yazıldığına çok emin olmadım. <laughs> Kim bilir neler saydım tabii. O da var.
Yani evet, fena değildiniz <laughs> Yarkın Bey.
Çok kaç harf aldım siz söyleyeceksiniz.
3000 harf falan aldınız. 7 harf var daha.
Tamam.
Fena durumda değiliz ya. 7 harflilere geçtik. 2 harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Tüyleri gidermek için aleve tutma.
Tütsüleme.
Değil. Başka bir ismi varmış.
Kızartma.
Değil değil. Hiç o.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ü. Tüyleri gidermek için aleve tutma.
Tüleme gibi bir şey mi?
Ne?
Atüleme.
Gibi bir şey.
Ütüleme.
Ütüleme doğru cevap.
Ben tülemeden gittim ama.
Tülemeden Evet.
Tütsüleme de bu iş için yapılmaz mı? Yani biz deriz tavuğu tütsüledik.
Evet. Bu yani ben de ütülemeyi ilk defa şey yapıyorum, görüyorum.
Lemeyi ilk defa duydum.
Demek ki editör tüylerini ütüyle alıyor diye böyle saçma sapan <laughs> bir şey söyleyeyim bari.
Keşke daha fazla harf alma özgürlüğü.
Evet, ütüleme de deniyormuş aynısına.
Evet.
Tam yarışmanın ortasına gelmişiz ya, farkında olmadan.
Evet.
3100 puandayız.
Aynıyız.
Evet, buraya kadar beraber gelmişiz gibi olmuş.
Gelmişiz gibi oldu.
2 dakika 16 saniyeniz var. Siz bir 5 saniye daha iyi durumdasınız sanırım.
Hı hı.
Ve alabileceğiniz 6 harf kaldı. Bu 6 harf yeterli olur diye umut ediyorum.
Bakalım.
Zaten Reyhan Hanım'a yeterli olmuştu bu 6 harf. Tam burada bu noktadaydık diye hatırlıyorum. Zaten puandan da belli oluyor. Biraz daha rahatladığınızı zannediyorum ama.
Evet. Bakalım.
7 harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor? Havada çark gibi dönerek atılan takla.
Trump'le
<laughs> Değil. Değil böyle arkaya doğru, öne doğru.
anladım. Harf alayım.
Hava, harf verdik. D.
Parende.
Hepsi aynı sesler.
Paranda.
Hayır.
Perende.
Perende doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz efendim. Bir zarf öğrenmek istiyoruz şimdi Yarkın Bey'den. Gelsin bakalım. Yeterince tokluk hissedene kadar tatmin olacak şekilde anlamlarına gelen bir zarf.
Doyasıya.
Doyasıya doğru cevap. 8 harflilerdeyiz yine. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
İki harf.
Efendim?
Kaç harfli?
Ne efendim kaça?
Mastarımız.
Normal mastar, düz 3 harfli. Gelsin bakalım. Samimi konuşmalarda bir yiyeceği tek başına ve oburca yemek anlamında kullanılan bir tabir.
Zıkkımlanma.
O kadar samimi gibi düşünmeyin. <laughs>
Tek kelime.
Tek kelime. Bir yiyeceği tek başına ve oburca yemek.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ö. Mesela dolmaları tek başına ve
Götürme. Götürmek.
götürmek doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap bir mecaz hem de sıfat. Ne özellikleri var tonla gelsin bakalım. Dobra kişiler için söylenen bir söz. İbrahim falan şaka. Evet.
Tek kelime.
Hayır, iki kelime. Dobra kişilerin en önemli...
Sözü açık.
Diğer değiştirin efendim.
Açık sözlü.
Açık sözlü doğru cevap. <laughs> Sözü açık zaten pek kullandığımız bir şekli değil.
Evet.
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor yine. Gelsin bakalım. Sonraya bırakmak. Talik etmek.
Ertelemek.
Ertelemek doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. 50 saniyemiz ve 4 harfimiz var kullanabileceğimiz.
Evet.
Fena durumda değiliz.
Hala riskli.
Evet. İki kelime efendim istediğimiz ilk cevap. Gelsin bakalım. Birbirine yakın veya benzer özelliklere sahip olan unsurların birleştiği yer.
Kesişim noktası.
Değil ama çok yakın.
Kesişme.
Hayır.
Harf alayım.
Buyursunlar.
Noktası sonu sanıyorum.
O çok büyük ihtimalle. Birbirine yakın.
Ortak nokta.
Ne?
Ortak nokta.
Ortak nokta doğru cevap. Yarkın Bey son soru.
Eğer harf alırsam <laughs> bütün süreyi kullanabiliyor muyum?
Polis çağırırım. 3 harfiniz kaldı ama üçünü de alacaksanız bir saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam, öyle hocam. Tamam.
Hepsini kullanayım ben sürenin. O bir saniye de bana lazım diyorsanız 2 harf kullanacaksınız.
Peki.
Zaten son sorudayız.
Bakalım.
Efendim tek kelime istediğimiz cevap. Mastarla bitiyor ve mecaz anlam soruyoruz. Bakalım neler yaşanacak. Gelsin soru. Mecaz olarak gerçek görünüşünü, niteliğini saklamak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane.
Hatta bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Tek kelime mastarla bitiyor. 5 saniye, 4 saniye.
Bir harf daha alayım.
Ve bir harf daha aldık. K.
Maskelemek.
Ne?
Maskelemek.
Maskelemek doğru cevap. <laughs> Maskelemek cevabıyla Yarkın Bey averajla birincilik sandalyesine oturdunuz.
Çok hesap yaptım.
Gerçekten hesap yaptınız.
O üç harfi almasam yapamazdım. S ve K güzel geldi.
Yani evet.
E de güzel bir yerdeydi.
Gerçekten ben zaten zorlanacağınızı düşünüyordum ama yani 3 harfle, yani ben 3 harfle bilemezdim o kelimeyi büyük ihtimalle.
S ve K çok güzel geldi. Öyle mi?
Yani aklıma gelmeyeceği varsa gelmezdi yani. Çok tebrik ediyorum. Siz de harika yarıştınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten Reyhan Hanım'ı ancak sizin kadar harika yarışan birinin geçmesi mümkündü zaten.
Teşekkür ederim.
Bakalım sizden sonraki 3 yarışmacının durumu ne? Çünkü ben Reyhan Hanım'dan sonra dedim ki arka tarafta şimdi herkesin dizlerinin bağı çözüldü.
Baktım ki sizinki pek çözülmemiş.
Yani 9200'ü 9300'de geçen de gördüm.
Evet.
Yani o dolayısıyla her şey olabilir.
Aynen ben de gördüm.
Çok <laughs> son bir haftadır kamptayım.
Ben 9500 alan da gördüm de Yarkın Bey. <laughs> Gerçekten mi?
Herkesi tanıyorum, yarışacağım. <laughs> Evet.
Harikulade. Çok tebrik ederim. Harika yarıştınız gerçekten.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biri 8600 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz. Tebrikler.
Canı sağ olsun. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Yarkın Bey'i alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.